Biz ip uygulamalarını hangi amaçlarla kullanıyoruz? Özellikle yüzün aşağı doğru sarktığı, özellikle buldokların belirginleştiği durumlarda yüzü yukarı kaldırmak amacıyla ipleri tercih edebiliyoruz. Bunun haricinde yine burun ucunun düştüğünde ve burunda eğrilik olduğunda bunların düzeltilmesi amacıyla tercih edebiliyoruz. Kaş düşüklüğünde ya da badem göz tercihi olanların gözlerinin daha çekik ve kaşlarının daha yukarı olmasını isteyen kişilerde de yine ipleri tercih edebiliyoruz. Ayrıyeten yine cildin altına yerleştirdiğimiz küçük ipler sayesinde de cildin elastikiyetini, tonusunu artırabiliyoruz. Bu sayede de daha gergin bir cilde sahip olabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde göz altındaki derinin kalitesinin artırılması amacıyla da göz altı için üretilmiş özel iplerden de faydalanabiliyoruz. Tüm bunların bize katkısı bizim dışarıdan ekstra dolgu, mezoterapi gibi ürünlere ihtiyacımızı azaltması. Tabii ki ip uygulamalarıyla beraber bunları kombine ettiğimiz zaman da daha güzel sonuçlar alabiliyoruz. Ancak bu tarz uygulamaları mutlaka hekiminizle karşılıklı görüşerek e, birlikte karar vermeniz önemli. E, genellikle bu tarz uygulamalar bir ila bir buçuk yıl arasında etkinliğini sürdürebiliyor. Ancak bazı durumlarda da etki daha kısa olabiliyor. Bu tamamen kişinin beslenmesine, yaşam tarzına bağlı olabildiği gibi kullanılan ürünün miktarına da bağlı olabiliyor. Bazen daha fazla ip ihtiyacınız varken daha az ip kullanıldıysa da sonuçlar daha az memnuniyet verici olabiliyor. Bu anlamda da kullanılan ürünün kalitesiyle beraber miktarı da önem arz ediyor. Kliniğimizde kullandığımız iplerin en güzel tarafı ciltten tamamen eriyor olması, erirken de cildin kalitesini artırıyor olması, kolajeni uyarıyor olması. Dolayısıyla güvenli bir yöntem. İp uygulamadan sonra cildinizde hafif dalgalanmalar olabilir. Bunlar tamamen geçici durum. İp uygulamalarını mutlaka bir uzman hekim tarafından yaptırmanızı öneriyorum. Ve size hangi tür iplerin kullanılması gerekiyor ve ne kadar uygulanması gerekiyor, bu konudaki en güzel kararı hekiminiz verecektir. İp uygulamalarını biz en çok yüz askılamada kullanıyoruz. Ancak bununla beraber e, burun kaldırma, burundaki e, defektlerin düzeltilmesi, ameliyattan özellikle korkan, dolgudan korkan kişilerde tercih edebildiğimiz bir yöntem. E, ve yine aynı şekilde cildin tonüsünün artırılması gerektiği durumlarda, daha sıkılaştırılması gerektiği durumlarda da tercih edebiliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Daha ayrıntılı bilgi almak için bizi sıfır beş yüz otuz bir beş yüz yetmiş seksen otuz üç nolu telefondan arayabilirsiniz. Hoşça kalın.